Hadi Rüşen sen söyle.
Nazire, ben canımı sokakta bulmadım, ben söyleyemem, sen söyle.
Ya ne korkak adamsın ya.
Kızım sen de korkayım bak, korkayım korkayım.
Buyurun Baklavacıoğulları'nın evi. Ha Feride abla.
Anam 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 söyler, anam söyler.
Ha bir dakika. Ya Kahraman ağam. Feride abla.
Ne isteymiş?
Ya senden konuşmak istey.
Ne konuşacakmış benimle? Ver.
Ne?
Söyle.
Kahraman açtınız mı televizyonu?
Neye ki? Neye açacak televizyonu?
Bu akşam işte Nazlı ile Niko Kanal D'ye çıkacaklar televizyona. Ha, bu reklam işi için. Bak kulağını dört aç dinle de bak ne kadar haksızlık yaptığını öğren. Ha.
Hiç merak etmeyeyim ne söyleyeceklerini.
Ya çatlatma insanı Allah aşkına. Ya ölümü gör aç.
Açmam, açmayacağım. Zaten ne geldiyse başımıza o televizyondan geldi. Al.
Ne varmış ki televizyonda?
Ablamla Niko abi çıkacak dede.
Evet. Ne halları varsa görsünler.
İşte o kadar.
Ya pes ya. Ne maraksız insanlarsınız. Ver lan şu kumandayı. Ben bakacağım bacıma. İşte o kadar. İsteyen seyreder, istemeyen de gözünü kulağını kapar. Sen de her deyip durma.
Şimdiye kadar birçok engel çıktı tabii önümüze. Ama biz birbirimizi seviyoruz.
Evet, çok seviyoruz. Yani ölsek de ayrılmayız.
Biz ne olursa olsun evleneceğiz.
Aileleriniz karşı mı evlenmenize?
Yani şey değil, hepsi değil. Ya benim yaya biraz şey, yani babaannem hiç istemiyor evlenmemizi.
Benim de dedem başından beri hiç istemedi. Şimdi babam da istemiyor. Çünkü bana kızdı.
Neden kızdığını öğrenebilir miyim?
İşte o reklam filmi yüzünden.
Ha, evet, şu ünlü reklam filmi. Yayından kaldırıldı bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, artık gösterilmeyecek.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Nereye söylemem gerekiyor?
Şuraya.
Baba, eğer şu anda izliyorsan...
Yok. Bu taraftakini.
Babacığım, eğer şu anda izliyorsan bir kere daha söylüyorum. Ne olur bana inan. Biz o filmi öyle çekmedik baba. Montaj hilesi yapmışlar.
Kahraman amca biz öyle pozlar vermedik. Yemin ederim. Vermedik öyle pozlar biz.
Ya tabii bunu kanıtlayamayız ama...
Belki de kanıtlayabiliriz.
Nasıl?
Çekimin master kayıtlarını ele geçirdik. Sevgili seyirciler, şimdi tartışma yaratan reklam filminin orijinal görüntülerini sunuyoruz.
Yalnız
Seyredelim.
Yalnız babam izliyorsa direkt filmi baştan göstermeyeceksiniz değil mi? Tansiyon.
Merak etmeyin, bakın.
Kanal D Haber Merkezi ünlü reklam filminin master görüntülerini ele geçirdi. Bu görüntülerle Nazlı'nın masumiyeti ispatlanacak ve her şeyin reklam şirketi tarafından yapılan montaj hilesi olduğu meydana çıkacak.
Ya baba baksana şuna. Gösterilenle hiç alakası yok.
De git, nesine bakacağım?
Ya bir elini ayağını öpen baba ya. Ya bir baksana ne kadar masum duruyorlar.
Ablamın günahını alıyorsun baba vallahi.
Ablanın en büyük günahı o Yunan filminde oynaması.
Hah işte burası değişmiş.
Ya işte ha şurada sırtı çıplak görüneydi şimdi gernik ya.
Δόξα σε ο Θεός. Bu skandal nihayet sona eriyor.
Bakalım çocuklar başka neler söyleyecek.
Evet, bu görüntüler hiçbir şüpheye yer bırakmıyor. Değerli izleyicilerimiz de yapılan sahtekarlığı gözleriyle görmüş oldular.
Evet, İnşallah babam da görmüştür.
Size nasıl teşekkür edeceğiz bilmiyorum.
Gerçekleri sergilemek görevimiz. Umarım mutluluğa giden yolda önümüze çıkan küçük bir engeli kaldırmış olduk.
Evet, gerçekten çok sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Bir şey merak ediyorum. Türkiye'deki ve Yunanistan'daki izleyicilerimiz de eminim merak ediyorlar. Evlilik ne zaman olacak?
Daha tam belli değil ama en kısa zamanda inşallah.
<laughs> En kısa zamanda.
Yani evleneceksiniz.
Formaliteler tamamlanır tamamlanmaz.
Ama bırak inadı. Eninde sonunda kabulleneceksin.
O Türk kızı asla bizim gelinimiz olmayacak. Evlenmek için benim cesedimi çiğnemeleri lazım.
Gönlü olsun istiyoruz. Ben hepsinin, ikimiz de hepsinin yanımızda
Θεέ μου, δώσ' την αγνώση.
Üzülsün ne işte Antep tarafı üzülsün.
Ama ya umarım gerçekten umarım babam bugün bu programı izlemiştir.
Ya baba, gözünle gördün işte. Nazlı'ya boşuna kızmışsın ya.
İzlemediyse de bir bandını, kaydını, bir şeyini alabilir miyiz?
Sen şimdi tabii evlilik lafına taktın kafayı değil mi o?
Ama ne olursa olsun biz kararlıyız evlenmeye.
Taktı kafayı, ben kafayı taktı.
Yani hiçbir şekilde hiçbir güç, hiçbir sebep bugüne kadar ayıramadı.
Hadi baba ya. Ara da şu annemi gelsin artık.
Bugünden sonra da ayıramayacak değil mi Nazlı?
Biz birbirimizi gerçekten çok seviyoruz. Ve biz evleneceğiz.
Biz evleneceğiz.
Umarız herkes de bizimle bu mutluluğu paylaşır.
Ya ne adam ya? Nuh değil peygamber demi.
Yani en büyük isteğimiz
Size de gerçekten bir kere daha çok teşekkür ediyoruz.
Babayıza kurban olun. O kansız değil.
Ama nasıl yapmışlar hiç anlamadım.
Kızını o Yunan damada vermeyecek. O verse ben mani olacağım.
bu konuda ben dava yani bu şeyi sürdüreceğim ben.
Ya Atalan Üsküdar geçmiş, dedem ne diyor.
Yani bu şirketle bütün sorunlar hallolacak.
Tabii bütün sevdiklerimizin de o mutlu günümüzde yanımızda olmalarını istiyoruz.
De geç.
Sorun sorunlar sona ersin de hiç önemli değil.
Boyundan büyük laflar edeyim.
Ya ne oluyor dede ya? Zaten özlemişim kardeşimi.
Size sonsuz mutluluklar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sizi de bekliyoruz düğünümüze. Gelirsiniz inşallah.
Çok memnun oldum.
Evet, mutlaka bekliyoruz.
Hadi gözün aydın Feride ablam. Anam ben sana demedim mi? Bak her şey yoluna giriyor.
Şey fark ettin mi Nazlı'yı? Böyle evden uzak kaldı ya, yüzü kaşık kadar olmuş.
Anam Feride abla bayılayın gözyaşı dökme. Üzüleceğine sevin. Bak kahraman eniştemin artık hiç bahanesi kalmadı.
Yok anam, ben onu çok iyi tanırım. Benden daha iyi tanıyamazsın. O her şeye bir mana bulur. Hiç bulamazsa eğer oturur, senin gözünün üstünde kaşın vardır. Yine bir kulp takar.